Merhaba değerli arkadaşlar. Özellikle WhatsApp kullanan arkadaşlar, dikkat! Yapılan açıklamaya göre bir Kasım'dan itibaren WhatsApp artık birçok telefon modellerinde çalışmayacak. Eski veya güncelleme alamayan telefonlara desteğini kesen Facebook uygulamasının bu kararının ardından birçok telefonda artık WhatsApp maalesef kullanılamayacak. Yapılan açıklamaya göre bu telefonlar hangileri? Şimdi onlara bir bakalım. İlk olarak iPhone'dan başlayalım. iPhone serisinde iPhone S E, iPhone altı S, iPhone altı S Plus. Samsung modellerinde ise Galaxy Trend Lite, Galaxy Trend, Galaxy S, Galaxy S üç Mini, Galaxy X Cover iki, Galaxy Core, Galaxy H iki. L G'lerle devam ediyoruz. Lucid iki, Optimus F yedi, Optimus F beş, Optimus L üç Dual, Optimus F beş, Optimus L beş, Best L beş, Optimus L beş Dual, Optimus L üç, Optimus L yedi, Optimus L yedi Dual, Optimus L yedi, Optimus F altı Enact, Optimus L dört Dual, Optimus F üç, Optimus L dört, Best L iki, Optimus Nitro H D dört X H D, Optimus F üç Q. Huawei'lerde Ascend G yedi yüz kırk, Ascend Mate, Ascend D Quad X L, Sony'lerde Sony Xperia Miro, Sony Xperia Neo L, Xperia A R C S ve diğer muhtelif telefonlar ise şöyle sıralanıyor. Alcatel One Touch Evo yedi, Archos elli üç Platinum, H T C Desire beş yüz, Lenovo A sekiz yüz yirmi. Değerli arkadaşlar, edindiğimiz bilgiye göre bu saydığım telefonlarda artık WhatsApp'ı kullanamayacaksınız. Yani bir Kasım'da bu, e, WhatsApp'ın yapmış olduğu uygulamayla birlikte bu telefonlar artık WhatsApp'ı desteklemeyecekler. Bu tip videoların da devamı için lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza destek olmak için de abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun.